Ruslar, Rusya artık kendi hava sahasını kontrol edemediği için panik yapıyor. Ukrayna dronları Rus şehirlerinin derinliklerine kadar uçuyor ve istedikleri her şeyi yok ediyorlar. Ruslar bu savaştan bıkmaya başladı ve hükümete karşı dönüyorlar. Sadece birkaç gün önce Ukrayna dronları Moskova'ya girdi ve Rusya'nın en büyük havaalanlarını 24 saatliğine kapattı. Havaalanında mahsur kalan yolcular pek mutlu değildi. Kendiniz dinleyin.
İstanbul Venedik için aldığım 3 bileti kaybettim. Biletleri değiştirme imkanımız yok. Her bilet için 980 dolar fazla talep ediliyor. Biraz saygı beklentisi içindeler. 23 yıldır Aeroflot altın kartım var.
Burada 12 saattir resmi bilgi bekliyoruz. Ne kadar daha bekleyeceğiz? Çocuklara otel verilmedi, su ve hiçbir şey yok. Yukarı çıkabilirsiniz ama orada da hiçbir şey çalışmıyor. Bilgi masaları bizi başlarından savuyor.
Ukrayna birkaç gün önce çoğunlukla Moskova'yı hedef alarak Rusya'ya 200'den fazla insansız hava aracı fırlattı. Bunun yüzünden 100'den fazla uçuş iptal edildi ve Rusya'nın en büyük havalimanı sadece 24 saat içinde 10 kez kapatıldı. Bu, birçok Rus'un geçen ay yaşananları hatırlamasına sebep oldu. O zaman Ukrayna'nın insansız hava aracı saldırısı nedeniyle ülke genelindeki havalimanlarında 60 binden fazla yolcu mahsur kalmıştı. Ukraynalılar için bu insansız hava aracı saldırılarının amacı basit. Hedef, Rusların savaşın etkilerini evlerinde hissetmelerini sağlamak ve Rus savaş makinesinin lojistiğini hedef almaktır. Bu nedenle demiryolu hatlarını, askeri karakolları ve Rus savaşını destekleyen fabrikaları hedefliyorlar. İşte Ukrayna dronlarının Rostov bölgesindeki bir demiryolu merkezini vurduğu görüntü. Bu tür görüntüleri YouTube'da göstermek riskli çünkü reklam veren dostu değiller ve videonun kısıtlanma olasılığı var. Bu yüzden ekibimizi daha fazla insana ulaştırma misyonumuzda aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına tıklayarak bize destek olursanız gerçekten büyük bir fark yaratır.
Şimdi birçok kişinin, benim de dahil olduğum drone saldırılarıyla ilgili unuttuğu diğer bir konu da Rusya'nın bu dronları düşürmek için kendi roketlerini kullanıyor olması. Ancak enkazın maalesef bir yere düşmesi şart. Yakın zamanda bir drone'u vurmak için atılan Rus roketinin bir apartmanı yok ettiğini gösteren şok edici görüntüler geldi. Hadi birlikte izleyelim.
Охренеть. Охренеть.
Bu drone saldırısı Ruslar için her seviyede gerçekten şok ediciydi. Vatandaşlar panikledi, askerler panikledi ve tabii ki havaalanında mahsur kalan yolcular da öyle. Şu anda elimizde kesin rakamlar yok, ancak Rus tahminlerine göre bu saldırılar sırasında en az 200 bin kişi havaalanında mahsur kaldı. Bu, hava yoluyla seyahat eden her 10 Rus'tan biri demek. Bu kesinlikle Putin için endişe verici bir durum, ancak onu daha da fazla endişelendiren şey, Ukrayna saldırılarının sürekli artması ve giderek daha derinlere ulaşması. Görüyorsunuz, bu yönetimden önce Ukrayna'nın hangi silahları kullanabileceği ve nerede kullanabileceği konusunda elleri biraz bağlıydı. Rusya'nın derinliklerine saldırılmasına ve Rus rejimindeki yetkililerin hedef alınmasına izin verilmiyordu. Başkan Trump, Rusya'nın barış istemediğini anladığından beri durum değişmeye başladı. Başkan Trump'ın Ukrayna'dan Rusya'nın derinliklerine daha fazla ve daha güçlü saldırılar düzenlemesini istediğine dair bazı raporlar aldık. Zelenski silahları olursa ihtiyaç duyulan her şeyi yapabileceklerini söyledi. Tabii ki Beyaz Saray bu raporları yalanladı fakat günün sonunda önemli olan Putin ve şu anda paranoyak durumda. Artık Amerikan tarafında Ukrayna'yı kontrol altına almaya çalışan kimsenin olmadığını biliyor. Yani Ukrayna Kremlin'e saldırabiliyorsa bunu yapacaktır. Ukrayna, Rusya içinde saldırı yapma ve Rus yetkilileri takip etme imkanı varsa bunu yapacaktır. Bu savaş başladığından beri hiç olmadığı kadar fazla hareket özgürlüğüne sahipler. Bu, Putin'in göze alamayacağı bir durum. Ancak içinde bulunduğu durumdan dolayı suçlayabileceği tek kişi kendisidir.
Trump son derece tehlikeli olan İran'a karşı sert davrandı ve onlar zayıflamış durumda. Birisi onu durdurana kadar durmaz. Ve Putin, senin sıran geliyor.
Biliyor musun, Donald Trump Amerikan siyaseti ve dış diplomasisinin Scottie Scheffler'ı ve senin canına okuyacak. Burada olacak şey şu ki, Trump Rus petrolü alanlara gümrük vergisi uygulayacak. Çin, Hindistan ve Brezilya, bu üç ülke ucuz Rus petrolünün yaklaşık %80'ini satın alıyor. Putin'in savaş makinesini ayakta tutan budur. Başkan Trump, Putin'e yardım eden bu ülkeleri cezalandırmak için hepsine %100 gümrük vergisi koyacak. Putin yaptırımlara dayanabilir ve Rus askerlerini önemsemiyor. Ama Çin, Hindistan ve Brezilya Amerikan ekonomisiyle Putin'e yardım etmek arasında bir seçim yapmak üzere.
Ama Rusya'nın hala 50 günlük bir süresi olduğunu hatırlamak önemli ki bu Rusya'nın bakış açısından aslında bir son tarih değil, yoğunluğu artırmak için bir izin. Ve Ruslar da tam olarak bunu yapmayı planlıyor. İkincil yaptırımlar devreye girmeden önce önümüzdeki 50 gün içinde mümkün olduğunca fazla toprak kazanmak istiyorlar. Ve bunun üzerine temelde Ukrayna vatandaşlarına ve Ukrayna'nın kritik altyapısına mümkün olduğunca fazla zarar vermek istiyorlar. Çünkü Putin gerçekten Ukrayna vatandaşlarını bombalayarak teslim olmaya zorlayabileceğine inanıyor. Rus devlet televizyonuna bakarak tüm bunları kolayca görebilir ve Rus zihniyetine bir bakış atabiliriz. Kremlin'den doğrudan talimat alan ve bu nedenle Kremlin televizyon olarak adlandırılan devlet televizyonu var. Hadi bu videoyu izleyelim.
Bu 50 gün boyunca Ukrayna'yı özel askeri operasyonun amaçlarına, ilkelerine ve hedeflerine uygun şartlarda bir barış anlaşması yapmaya ikna etmek için ne yapabiliriz? Ukrayna'nın kritik altyapısına yönelik büyük çaplı saldırılar başlatabiliriz. Bir kez daha vurguluyorum ki bu öncelikle elektrik üretim tesisleri anlamına geliyor. Örneğin yeni nesil seyir füzeleri, gizli KH-69'ları kullanan herhangi bir Rus ön cephe savaş uçağı, düşman istihbaratının dikkatini çekmeden ilk saldırıda herhangi bir termik santrali, petrol rafinerisini veya yakıt deposunu vurup hassas bir şekilde yok edebilir. Ukrayna'nın arka cephe istikrarının zayıflatılması, ülkeyi Rusya'nın şartlarını kabul etmeye zorlayacaktır. Şu anda kapsamlı ve büyük ölçekli olan Rus saldırılarının yoğunluğunu en üst düzeye çıkarmak gerekmektedir. Ama genel olarak bir kez daha vurguluyorum, özel askeri operasyonun hedeflerine ulaşmak için gerçek muharebe operasyonları durumunda Ukrayna'nın enerji üretim tesisleri, petrol rafinerileri ve yakıt depoları yok edilmesi meşru askeri hedeflerdir. Onlara saldırmak konusunda hiçbir kısıtlama yoktur, olamaz da. Bu bağlamda 1999'da Yugoslavya'ya karşı yapılan operasyon da NATO kuvvetlerinin muharebe kullanım tecrübesine dayanarak ve bu yaklaşımı ölçeklendirerek bir kez daha tekrar ediyorum. Reklam arası vermek zorundayız, başarabiliriz.
Rusya, Shahed insansız hava araçlarıyla napalm kullanarak daha da acımasız saldırılar gerçekleştirdiği için giderek çaresizleşiyor. İşte rapor. İşgalciler zaten ölümcül olan insansız hava araçlarını geliştiriyor, şimdi onları napalm benzeri yanıcı sıvı ile doldurulmuş savaş başlıklarıyla donatıyorlar. Bu, elektronik harp uzmanı Flash tarafından Radio Liberty ile yapılan bir röportajda ortaya çıkarıldı. Kısa süre önce Shahed savaş başlığında napalma benzeyen bir sıvı bulduk. Kumun üzerinde bile yayılıyor ve yanıyor. Bu, hedefli bir terördür. Bir şehir, etrafındaki her şeyi ateşe veren ve söndürülemeyen böyle bir savaş başlığıyla vurulduğunda, artık Vietnam ormanlarında yaşamıyoruz. Milyonlarca insanın yaşadığı şehirlerde sivillere karşı kullanılan bu silahlar, yüksek patlayıcı bir fabrikaya isabet ettiğinde farklı bir boyut kazanıyor. 5 katlı apartmanlar yanan sıvıyla kaplandığında ve tüm blok alev aldığında bu çok farklı bir durumdur. Ancak Rusların savaş kurallarına uymayacağını gayet iyi biliyoruz. Rusya, insansız hava araçlarıyla şehirleri ateşe vererek kundaklama yapmaktadır. Az önce duyduğunuz gibi bu yasa dışı. 1980'lerdeki Protokol 3'e göre Rusya'nın da tarafı olduğu Birleşik Devletler Konvansiyonel Silahlar Sözleşmesi, yangın çıkarıcı silahların sivil nüfusa karşı kullanılmasını ve sivil nüfus içinde bulunan askeri hedeflere saldırılmasını yasaklıyor. Şimdi Rusya bunu imzaladı ama bu ona uyduğu anlamına gelmiyor çünkü günün sonunda Ruslar Ukraynalıları insan olarak görmüyor. Aslında bence Putin Rusları da insan olarak görmüyor ama bu ayrı bir konu. Son günlerde yaptığım en çılgın araştırmalardan biri, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının Rus propagandasına nasıl kandırıldığını incelemek oldu. Neden dünyanın en büyük ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri'den bazı insanlar ayrılıp Rusya'nın daha iyi olduğunu düşündükleri için oraya göç ediyorlar? Şimdi daha önce Huffman ailesini ele almıştık. Rusya'ya taşınan bir YouTuber ailesi ve ardından cepheye yem olarak gönderildiler. Ama o hikayeyle ilgili yeni ayrıntılara girmeden önce Amerika Birleşik Devletleri'nin ırkçı bir ülke olduğunu düşündüğü için Amerika Birleşik Devletleri'den kaçan Francine Villa'nın hikayesini de kısaca ele almak istiyorum. Sonra ırkçılıktan kaçmak için Rusya'ya taşındı. İşler planladığı gibi gitmedi. Bir kesit şöyle.
Francine, yürek burkan bir videoda Moskova'daki ırkçı komşuları tarafından kendisine ve bebeğine yapılan acımasız saldırıyı anlatıyor. İddiaya göre saldırıyı Instagram'da detaylı bir şekilde anlattı.
Şimdi ise saldırının kendi memleketinde gerçekleşmiş olması ona ekstra acı veren bir darbe oldu. Villa daha önce 2020 yapımı Back in the Sovyetler Birliği adlı belgeselde taşınmasından bahsetmişti. Bu belgesel Rusya devlet medya kanalı RTE'de yayınlanmıştı. Villa, Virginia'dan gelen büyük büyük babası Cork Tains'ın 1930'larda Sovyetler Birliği'ne taşındıktan sonra tarımcı olarak çalıştığını söyledi. Ailesinin çoğu hala orada yaşasa da küçük yaşta annesiyle Amerika Birleşik Devletleri'ye taşındı. Hayatının büyük bir kısmını orada geçirdi, ta ki polisle yaşadığını travmatik bir deneyim olarak tanımladığı olayı yaşayana kadar. Belgeselde acil bir durumda polislerden yardım istediğini, ancak polislerin ona yardım etmek yerine onu yere fırlattıklarını anlattı. O zaman ayrılma zamanının geldiğine karar verdi. Bu 2019 yılındaydı, işte bunu nasıl açıkladı. Rusya'ya taşınma kararımın nedeni ayrımcılıkla karşılaştığım bir ülkeden ayrılmak istemem. Moskova'da bir yıl yaşadıktan sonra Russia Today'e Rusya'da kendini özgür hissettiğini, çünkü saat kaç olursa olsun dışarı çıkabildiğini ve güvende olduğunu söyledi. 5 yıl sonra bunun bir hayal olduğu anlaşıldı. İddiaya göre saldırının ardından Villa yüzünde hala kan varken Instagram'a çıktı ve apartmanında bir çiftin yanında 2 yaşındaki çocuğu varken onu yumruklarla dövdüğünü ve Rusça ırkçı hakaretler ettiğini söyledi.
Şimdi o videoyu paylaşmamın sebebi New York Post'un bunu haber yapması ve 20 milyon izlenme almasıydı. Bu da demek oluyor ki Ruslar dünyanın Rus toplumunun gerçek doğasını öğrenmesinden fazlasıyla rahatsız oluyor. Şimdi burada dikkatli olmak istiyorum çünkü bu hatayı yaptığımı hissediyorum ve başkalarının da bu hatayı yaptığını görüyorum. Rus rejimini eleştirmek istiyoruz ama halkı şeytanlaştırmak istemiyoruz. Eminim bazı kötü insanlar vardır ama aynı zamanda bu savaşa karşı konuşan ve hapse atılan insanları da görüyoruz. Bu, Rusya'da savaşa karşı çoğu insanın karşı olsa bile sesini çıkarmamasının büyük nedenlerinden biri. Çünkü günün sonunda Rus toplumu Batı toplumu gibi değil, buradaki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gibi değil. Rusya'da insanlar gerçekten ifade özgürlüğüne sahip değiller Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra yazılan anayasada yer almasına rağmen. Ama neyse, bütün bunları söylememin sebebi Rusya'yı harika bir yer gibi gösteren Rus propagandasına kanan birçok Amerikalı olması. Oysa gerçekte hiç de öyle değil. Rusya'ya taşındıklarında yaptıkları hatayı acı şekilde öğreniyorlar. Ama bence bunda Rus halkının suçu yok, asıl suçlu Rus hükümeti. İkinci hikayemiz burada Teksas'tan birinin hayatını bırakıp ailesini Rusya'ya götürmesiyle ilgili. Sonra orduya kaydolduktan sonra hemen cepheye gönderildi. Bu olayın en şaşırtıcı yanı ise orduya kaydolduğunda cepheye gönderilmeyeceğine dair söz verilmiş olması fakat daha sonra cepheye gönderilmesi. Bunu ise kendi eşinin şimdi YouTube'dan sildiği bir videoda doğrulaması.
Videoyu silmesine muhtemelen Federalnaya Sluzhba Bezopasnosti ajanlarının ziyaretinin sebep olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ama işte bu kanalda ele aldığımız birçok detayı paylaşan ve artık silinmiş olan o klip. Mesela Rus askerleri aslında hiç eğitim almıyor. Onlara yalan söyleniyor. Onlar aslında asla alamadıkları sahte primlerle orduya çekiliyorlar. Şimdi bu klibi izleyelim.
Ama görünüşe göre bir hafta daha eğitim alıyor ve cephe hattına daha da yaklaşıyor ve sonra onu cephe hattına koyacaklar. Bu yüzden hepimiz onun gerçekten yeteneklerinden faydalanılması ve sadece bir savaşçı olarak cepheye gönderilmemesi için çok dua ediyoruz. Nijni'de kaydoldu, daha az para alacağını biliyordu çünkü ona orada daha fazla kontrol sahibi olacakları söylenmişti. İlk başta onun daha çok bir haber muhabiri gibi olabilmesi için dilekçe vermeye çalışıyorlardı ama askerde olup sadece olan biteni rapor edebilmesi için ve sadece kendi bakış açısından dünyaya neler olduğunu, neler gördüğünü anlatabilmesi için ve bu reddedildi. Tüm bunlar için bekledikten sonra kaynakta 10 yılı aşkın deneyimi olduğu için onu bir tamir taburuna alabileceklerini söylediler. Yani aslında bunu yapabilecekti ve daha güvenli bir ortamda olma kontrolüne sahip olacaktı. Ama bunun gerçekleşiyor gibi görünmüyor ve yabancılar birimi hala Rusça olarak öğretiliyor ve Rusçayı çok iyi anlamıyor. Yani bu konuda biraz zorlanıyor ve gerçekten hiçbir eğitim alamıyor çünkü maalesef farklı bir dilde eğitim aldığınızda dili anlamıyorsunuz. Gerçekten nasıl eğitim alıyorsunuz, almıyorsunuz. Yani maalesef şu anda kendini kurtların önüne atılmış gibi hissediyor.
Böyle bir hikaye duyduktan sonra Amerikalıların bu propagandaya neden kandığını daha fazla araştırmaya başladım. Ve şaşırtıcı bir şekilde bu eyalette Rus propagandasına gerçekten derinden inanan çok sayıda Teksaslı var. Ve bunun da ötesinde bu eyaletten ayrılıp Rusya'ya taşınan oldukça fazla sayıda Teksaslı oldu. Bana mantıklı gelmiyordu çünkü geleneksel değerler argümanı biraz araştırmayla geçerliliğini yitiriyor. Bu ülke kurulduğunda Haklar Bildirgesi'ndeki ilk madde ifade özgürlüğüydü. Rusya'da böyle bir şey yok. Yani gerçekten geleneksel değerler arıyorsan bunu en başından bilirdin.
Ama neyse ki Natalie ve Knova'nın yazdığı bu makaleyi buldum. Bu makalenin tamamını okumanızı öneririm. Hoffman ailesinin neden taşındığını detaylı olarak açıklıyor. Ama bu kısmı ilginç buldum. Görünüşe göre Rusya'da yaşayan ve artık Rus vatandaşı olan bir iş adamı ve Amerikalı var, yani sanırım eski Amerikalı, Amerikalıları Rusya'ya taşınmaya ikna ederek bundan büyük kazanç sağlıyor. Bakın, Rusya'nın Amerikan Köyü adında bir projesi var ve bu proje Rusların Rusya'ya yeniden yerleşmesine yardımcı olmayı amaçlıyor. Bu durum iki sebepten ötürü ilgili kişiler için oldukça karlı oldu. Öncelikle Rus rublesi zayıf, bu yüzden Amerikalıların Rusya'nın ticaret yapmak gibi şeyler için ihtiyaç duyduğu doları getirmesi yardımcı oluyor. Bu sayede dolar çok daha fazla yerel para birimine dönüşüyor. Yani Amerikalılara ev ya da buna benzer bir şey satan herkes çok daha fazla kar ediyor. Onun ne kadar para kazandığını ve işinin karlılığını tam olarak anlayabilmiş değilim. Amerikalıları taşınmaya ikna etmeye çalışmanın tüm bu sıkıntısına değer mi? Ama günün sonunda başka herhangi bir ülkeyi hedeflemekten çok daha karlı görünüyor. Çünkü bu makaleye göre Hoffman ailesi evlerini sadece geçen yıl yaklaşık 150 bin dolara satmış. Kiev'e ne kadar parayla gittikleri bilinmiyor, ellerinde 150 bin dolar nakit tutmayabilirler, bir banka kredisi de almış olabilirler. Diyelim ki tüm parayı ellerinde tutmayı başardılar ki bunun doğruluğundan şüpheliyim. Ancak parayı ellerinde tutabildilerse bile Rusya'ya parasız geldiler. Bu yüzden koca gelir için orduya katılmak zorunda kaldı. Yani 150 bin doları birisi aldı. Bence onları Rusya'ya taşınmaya ikna edenler bundan çıkar sağlayanlardı. Şimdi 150 bin dolar burada bile çok büyük bir para. Rusya'da bu durum farklı olabilir. Özellikle de rublenin sürekli değer kaybettiğini düşünürsek. Yani dolar günden güne daha fazla ruble almanı sağlıyor. Bu durum Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri'de propaganda yaparak daha fazla insanı ülkeye çekme konusunda güçlü bir motivasyona sahip olduğu anlamına geliyor. Hatta bu Amerikalı vatandaşları ikna etmek için onlara yalan söylemeleri gerekse bile.